Evet. Kastamonu ve Sinop bölgesinde, yani Sinop çünkü Kastamonu'ya tabi, bu bölgede özellikle yol güzergahlarında, bakın burada da kaynaklarda var, tekke ve zaviyeli görmek mümkün. Çünkü ulaşımda özellikle ayende ve revende hizmet eder dediğimiz fakir fukaraya sahip çıkar. Yani onları belli bir zaman barındıran kendi bünyesinde, yani yerleşene kadar onlara hizmet sunan kurumlar, zaviyeler. Bakın burada, evet, İbn Batuta'nın çok güzel kullandığı bir tabir var. Bakın. Şuraya arkadaşlar özellikle getirdim. Şimdi sunumumuzun sonunda bunu konuşacağız. Bakın şurayı arkadaşlar okuyalım aşağıya kadar. İbn Battuta geçiyor bu. Ne diyor? Hicaz, Şam, Horasan, Mısır gibi İslam ülkeleri kadar diyor Kastamonu önemli. Bak bunu söyleyen Türk değil. Önemli. Burası ilim irfan kaynıyor diyor. Değerli arkadaşlar, rüya konusunda ne düşünürsünüz bilmem de benim çok sevdiğim bir hocam var. Kasım Hoca var bizim. Ahmet Hocam tanır. Kasım Yağcıoğlu. Hoca Ahmet Yesevi'nin de günümüzde sahih temsilcisi. Çakma temsilci değil. Hatta bir anekdot bilgi vereyim. Bir hocamız Hoca Ahmet Yesevi çalışıyor. İsmini vermiyorum. Belki sevdiğini tanıdığı biridir. Sevdiğim Kasım Hoca da öyle, hatta flash belleğimizde fotoğrafları var. Eğer sıra gelirse gösteririz oradan. Yavuz Sultan Selim'in hocası Mahmut Çağırgan Hazretleri ile ilgili. Onun türbedarlığını yapıyor Alucra'da. Yaklaşık 7 sene Kasım Hoca. Bu Hoca Ahmet Yesevi'nin ben işte devamıyım ekolünün diyen hocamız ziyarete gidiyor. Bir fakülteye. O hocam hoş geldin, beş geldin faslından sonra diyor ki duydum ki diyor oğlum el veriyor musun yani? Hoca Ahmet Yesevi'nin talebesi varsa ondan el alınır yani. Biz el almaya geldik. Ya hocam abartıyorsun demiş yani. Mübalağalı falan. Yok demiş, yok abartmıyorum. Arkadaşlar geri kalan kısmı söylemiyorum. Hani bizim tabirimiz vardı, budama tabiri. Hocamızı var ya böyle meşe ağacı budar gibi budamış. Oğlum demiş, sen ne biliyorsun Yesevi hakkında? Ha söyleyeyim ha. O Yesevi'yi anlatan bir siyasetçi var, ismini vermiyorum. O da bilmez Yesevi'yi.
Hatta Yesevi'nin adına üniversite açıldı bir yerlerde. Üniversite açıldı. Onlar da Yesevi bilmezler. İsmen bilirler de ruhen bilmezler. Orada neler çevirdiklerini cümle alem duyuyor. Yesevi'nin adına açılan üniversitede yaptıkları işlerin cümle alem duyduğu haberleri yok. Şimdi Kasım Hoca, bir gün dedim ki ya, hocam ya ne, Metin Hoca'yı götürdüm. Metin Hoca çok sever Kasım Hoca'yı. Böyle çünkü biri Yesevi'nin türbesini restore ettirmiş, tamir ettirmiş. Başkanıma da söyleyeyim, Metin Hoca'yı davet edin buraya. Yani Metin Hoca çok kıymetli, yani hakikaten bir bilgi adam, bilge. Bir bilgi adam. Yani Metin Hoca burada olsa ben konuşmak istemem. Bilgi adam. Değerli arkadaşlar, Metin Hoca'nın dünyalık evi yok biliyor musunuz? Herhalde kaç yıllık profesör? Erol Güngör'ün Konya Selçuk'a asistan aldığı kişi Erol Güngör'ün. Mustafa Metin Akar Hoca. Seni yanıma alıp götüreceğim dediği kişi Metin Akar. Ve Erol Güngör'ün diyor göke gönderdiği diyor resmi yazıları ben elden götürüyorum. Güven düşünüyor musunuz? Ama Konya Selçuk Üniversitesi rahmetli Erol Hoca'nın 10 aylık rektörlüğü, 10 ay. Bakın haşa bir ifade kullanacağım. Hazreti Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. İman ediyor muyuz? Eyvallah. O zaman bir soru. Hazreti Allah isterse bu özelliğini bir kuluna nakşedebilir mi? Eder. Ama ona çok kısa zamanda büyük işler başarmasını nasip eder. Erol Hoca bunlardan biri. Hemen anekdot bilgi. Erol Güngör kimdir biliyor musun değerli arkadaşlar? O da konumla alakalı. Kendisi Kırşehir'de Ahi Tekkesi'nin torunu. Dedesi Kırşehir'de Ahi Tekkesi'nin şeyhi. Ondan eğitimini alıyor 4 yaşına kadar. 15-16 yaşında eski Türkçe notlar tutmaya başlıyor. 10 tane yabancı dil biliyor Erol Güngör. Arapça, Farsça mükemmel. Eski Türkçe harika. Yabancı ilim adamlar yurt dışından geldi mi Erol gelsin diyor tercüme etmeye İstanbul'a. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde talebelik yaparken Fetih Gemukoğlu rahmetli diyor ki oğlum buraya gelmesen ya. Hukuk Fakültesi. Bizim sana verecek bir şeyimiz yok oğlum diyor yani. Sen bir edebiyat fakültesine git. Orada Mümtaz Turan diye bir adam var, onu bul diyor. Senin yarana merhemi olur diyor. Erzurum Horasanlı Mümtaz Turan.
Erol Hoca'nın bir tane evlatlığı var. Bir tane evladı var. Adı Mümtaz. Sevgili gençler, 44 yaşında rahmetli oldu Erol Hoca. 44 yaşında. Ben cenazeye katıldım. Bayezid Camii'nde kılındı cenaze. Çocuk ya, 44 yaş nedir ya? Ama Cumhuriyet döneminin bana göre en büyük sosyoloğu. Baş tartışmam. Eğer Allah ömür verseydi bir 15-20 yıl daha, ama arızaları var, onu da söyleyeyim. Bazı arızaları var hocanın. Bize bıraktığı hediyeler var. İki tane hediyesi var. Söylemiyorum isimlerini. Onlar bilen biliyor. Ben ciddiye bile almıyorum onları. Çünkü yani bazen mum dibine ışık vermeyi biliyor. Veya babanın, çok iyi babanın hayırsız evladı olabiliyor.
Arıza dediğin onlar işte.
Söylemeye gerek yok. Şimdi bakın. Erol Hoca, o da vakıf medeniyetinin çocuğu. Vakıf medeniyetinin. Aslında Türk Ocakları sonuç kısmında, temenni kısmında söyleyeceğim şeyler var inşallah. Değerli arkadaşlar, bakın burada zaviye vakıfları örnekler biraz önce vermiştik. Aynısını bir daha verdim. Özellikle zaviye bölümünde. Vakıfların gelir kalemleri. Bunlar nereden geliyor? Önemli. Bakın burada rakam rakam verdim. Yine değerli arkadaşlar, tabi bunlar teknik bilgiler. Yani rakamlara söyleyeceğim. Biraz önce bahsettim. Çift resmi her vilayette aynı miktarda alınmıyor. Öşür de öyle. Mesela bunlardan bir tanesi toprakların. Osmanlı'da iki tür vergi var. Bir, ürün vergisi, iki, toprak vergisi. Şimdi toprak vergisine ait örnek verelim. Defterde geçiyor, defterimizde var. Çift resmi diye geçiyor. Nim çift geçiyor, benlak caba diye geçiyor veya zemin diye geçiyor. Zemin şu arkadaşlar. Bakın zemin şu. Yani 13 akçe ile 21 akçe arasındaki meblağ. Çünkü biri benlak, biri nim çift. Onun arasında tahakkuk eden vergi zemin. Yani bu 15, 16, 17, 18, 19 olabilir. Bu miktardaki vergi zemin. Onun dışında ne var? Çift var. Bir çift. Şimdi bakın bir çift dediğimiz zaman bunu ne anlayacağız? Bir çift ne demektir? Arkadaşlar bir çift has toprakta 60 döneme bir çift denir. Has toprakta 60 dönümlük bir araziye bir çift denir ve bunun yıllık vergisi 42 akçedir. Nim çift, yarım çift yani 30 dönüm olursa 21 akçe verirsin. Evsat ve edna dediğimiz orta ve zayıf toprak. Çift topraklarda has toprak, evsat, Yani orta, vasat ve edna. Bu nedir? Evsat topraklar arkadaşlar bakın. Hemen bir şeye gelelim. Anekdot bilgiye. Bu çok önemli bu. Osmanlı Devleti eşitlik ilkesi üzerine kurulmuş bir devlet değildir. Unutmayın bunu. Osmanlı Devleti adalet ilkesi üzerine kurulmuş bir devlettir. Eşitlik yok. Eşitlik her zaman adaleti getirmeyebilir. Ama adalet er veya geç eşitliği getirir. Bakın uygulaması toprakların dağıtımında. Toprak dağıtımında. Şimdi evsat toprak vereceğiz. Has toprakta ne kadardı bir çift? 60 dönüm. Bak evsatta 80 dönüme çıkar devlet. Toprağı büyüttü. Evsat toprak nedir? Has toprak nedir? Değerli arkadaşlar, has toprak çiftçi emek sarf etmeden, alın teri dökmeden işler, yani şunu diyelim, alın teri dökmeden der yanlış anlamayın. Ekstra bir alın teri dökmeden işleyebilen topraklardır. Yani sulanması kolay, dere yataklarındaki düz arazili topraklardır. Evsat topraklar nedir? Taşıma suyla işlenebilen, bentlerle, yani ikinci derecede, üçüncü derecede emek sarf etmek suretiyle ve burada var. Defterimizde var bunlar. Edna, zayıf topraklar. Ne kadar bir çift? 120-150 dönüm. Bakın iki katına çıktı. Devlet ne yapıyor? Toprak zayıflar. Bu toprak nedir? Genelde hayvancılık yapılan kıraç topraklardır. Bak ne yapıyor devlet? Hayvancılığı teşvik babında yukarıya doğru büyütüyor toprağı. Gelelim değerli arkadaşlar. Toprak vergisi. Kastamonu defterimizde bunlar var. Bakın ne kadarmış? 301 bin akçenin 102.162 akçesi öşür gelirleri. Yani ürünlerden alınan gelirler. Nedir bu? Buğday, arpa, pirinç, bostan, keten. Kastamonu'da bunlar. Keten, sihir, yani sarımsak şimdiki olmak üzere. Duhne, darı, giya, yeşil ot. Bakın giya, yeşil ot, el galle, hububat olmak üzere. Miktarı az bunların. Hepsinden ne yapılıyor devlet? Ürün vergisi alıyor. Bunu hemen vakıf şöyle yapıyor bakın arkadaşlar. Vakıf gelirleri devletin almakla mükellef olduğu vergileri topluyor. Yani vatandaş hem vakfa vergi verip hem devlete vergi vermiyor. Vakıf devletin toplamakla mükellef olduğu vergiyi topluyor.
Bakın ne oluyor burada? Yerinde toplanan para yerinde harcanıyor. Ve paranın gelme gitme problemi de yok. İşte 3 ay sonra bütçe gelecek, bütçe açılacak. İşte hocalara zam gelecek. İşte %3,5 zam geldi, o yok. Ha bir de hemen anekdot bilgi vereyim. Osmanlı Devleti'nde Ahmet Hocam çok iyi bilir. Bütçe, icmal bütçesi, icmal. Öyle tahmini bütçe yok şimdiki gibi. Şimdiki tahmini bütçe. Şimdi ne yapılıyor? Sene 2014. Şurada 2014. Bütçe yapacağız. Ne zaman bütçesine? 2015'in. Bu ne tahmini bütçe bu? Abi ne harcayacağın belli değil ki. Sen tahminen yapıyorsun bütçeyi. Ve sonra ne yapıyorsun? Ek bütçeler çıkarıyorsun. Doğru mu? Osmanlı böyle değil. Osmanlı icmal bütçesi var. Bütçe burada yapılıyor. Burada. Cem ediliyor. Hizmet sunuluyor. Bütçe kurum açık vermişse açığı telafi ediliyor. Artı vermişse, özellikle vakıflar örnek veriyorum. Vakıf bütçesi fazla vermişse bu fazla para merkeze gönderiliyor. Ne adında? Divan adı altında. Merkeze gönderiliyor. Bak hizmet sunuluyor. Yani para gelecek, para gidecek derdi yok. Bekleme derdi yok. Hemen anekdot bir yeri gelmişken söyleyeyim. Bugün günlük hayatta kullandığımız bir tabir vardır. Gecikmiş adalet adalet değildir diye. Kullanılıyor değil mi bunu hocam? Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin en üst idari birimi olan Divan-ı Hümayun'a gelen davalar, en çetrefilli davalar, en çetrefilli, en fazla 2 gün sürer. 2 gün. Hatta davalar birinci günden ikinci güne sarkmışsa davalı ve davacı homurdanmaya başlar. Gecikmiş adalet adalet değildir demeye başlar. Yani birinci günden ikinci güne sarktığı için. Yine anekdot bilgi. Bir taraflara mesaj atıyorum yani. Bizim arkadaşlarımız cezaevinde yattı. 7 sene, 8 sene. Beni evlendiren Enver abim, Enver Yelken idamla yargılandı, beraat etti. 5 yıl yattı içeride. Devlet dedi ki ya kusura bakma dedi ya yanlış olmuş. Nasıl yanlış olmuş ya? Bunun bedeli olacak bunu ya. İnsan ömründen aldığın 5 yılın. Tabii içeride yaşadıklarını anlatmıyorum. Onu özel bir sohbette anlatırız. Gençler, bizim zürriyetimizi kuruttular, zürriyetimizi, neslimizi kuruttular. Bunları iyi dinleyin ha. Şimdi dün bir arkadaş yapmış. Ya hocam eskileri bırakın da diyor, yenilere diyor bakalım. Hey yan, hey canlı sevdiğim.
Kadim dostluklarımızı nasıl bırakacağız biz ya? Kökümüzü nasıl bırakacağız? Dünü unutanların gelecekle alakalı plan buraya nasıl olacak? Türk Ocakları bunun için var. Türk Ocakları bunun için var. Dünü unutturmayacağız. Şimdi şuraya gelen misafirlerimizi zorla getiren var mı? Kılıç zoruyla yok. Gönüllülük esası. Türk Ocağı'nın temel felsefesi gönüllülük esasıdır. Gönüllülük esasıdır. Arkadaşlar bakın burada rakamları da verdim. 26-27 az kaldı. Sabrınıza sınamayayım. Hemen bakın burada bilgi yine. Önemli müt. Bir müt. Pirinçte 200 akçe. Bir müt hınta buğday 55 akçe. Vergilerden alınıyor bunlar, vergi. Bir müt şair arpa 40 akçe. Bakın ürünlerin kalitesine göre alınan verginin olmuş değişmiş. Hocam bir müt nedir? Hemen söyleyeyim. Bir müt İstanbul. Çünkü Anadolu'da hep şeyler farklı tartılar. Bugün de hala tartılar farklı. İstanbul ölçeğine göre bir müt yaklaşık yarım ton. Yani 512 kilogram falan. Onu da söylemiş olayım. Mesela burada got kullanılır mı got? Bize kullanılır. Bize got kullanılır. Mısır ve fındık gotu kullanılır. Gotla verirsin. Böyle tahtadan bir ölçek vardır. Genelde işte 12 okka civarında gelir. Bir okka 1283 gramdır. 1283. Yani yaklaşık böyle 15 kiloya denk gelir bir got.
Çinik.
Hala kullanılır. Der ki işte bir got mısır ver oradan der. Bir got mısır. Yani darası aşağısı yukarı senin. Yani Anadolu'nun her tarafında bu ağırlık ölçüsü kullanılır. Ürüne göre hocam.
Çinik diyorlar.
Şimik var.
Eyvallah, eyvallah. Mesela eyvallah.
Yarım var.
Ruh derler. Ruh yani.
Rup yarısı.
Ya, evet, evet.
Rup, evet rup geçer. Şimdi hemen söyleyelim. Tabii ürünle de alakalı bu kullanılan ağırlık ölçüleri. Hakikaten işte fındıklı olsun, mısırlı olsun, buğdaylı olsun mesela bir tabir kullanılıyor bizim. Burada da kullanılır. Zahra tabiri kullanılır. Zahra. Mesela Zahra, Zaire,
Daire.
Zar.
Zahra. Bakın şimdi bir hocamız Giresun ağızla ilgili bir kitap kaleme aldı. Bayağı da kalın bir kitap. İsmini vermiyorum. Edebiyattan bir hocamız. Hocanın kötü yanı şu. Bakın araziye gelmemiş. Şimdi Giresun'da Zahra, Zahire tabiri bir şeye taalluk ediyor. Bir miktara. Bak bizim orada buğday arpa yok. Mısır var.
Mısır'la alakalı bir şey tabir bu. O da şu arkadaşlar. Zahra dediğimiz şey bir kişinin taşıyabileceği sırtında, bakın miktarı söylüyorum. Bir kişinin sırtında taşıyabileceği miktardaki mısırdır. Değirmene götürebileceği kadar. Bu işte nedir? 20 kilo kadar. Ortalama. Arazi engebe. Var mı Trabzonlu Giresun içinizde? Trabzonlu var mı? Bizim arazi abi. Böyle bakıyorsun. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Yani Allah muhafaza. Arkadaşını şöyle bir yuvarlasan, hocam
Karadeniz.
dereden toplarsın, dereden. Bizim orası öyle. Ama geçen de söyledim. Bir arkadaşa bu zor arazi şartlarına rağmen çünkü bizim insanımızın devletine karşı bir suistimalde bulunduğunu, devletine karşı bir laf ettiğini duyan var mı? Bizim orada modadır, Kastamonu'da modadır. Devletim sağ olsun. Devlet sağ olsun. Çünkü devlet bizim için çok ulvi bir yapıdır. İşte vakıflar da o devletin topluma yansımasından başka bir şey değildir. Evet, devam edelim burada. Birkaç tane daha.